Merhaba arkadaşlar. Bugün Flipaclip'te yürüyüş bandındaki tatlı çocuğumuzu koşturuyoruz, koşturuyoruz, koşturuyoruz. İşte kareleri tek tek gösteriyorum arkadaşlar. Bunu biz 17 karede yaptık. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki flipaclip eğitimi videosuna göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Ücretsiz mobilden animasyon yapmak isteyen herkesi kanalımızdaki flipaclip eğitim videosu izlemeye davet ediyoruz arkadaşlar. Çok kolay olduğunu siz de göreceksiniz. Kolay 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 ve harika animasyonlar yapabileceksiniz. Mobilden ücretsiz. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olun. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi seyirler, mutlu öğrenmeler.
Arkadaşlar, eğer animasyon yaparken kullanabileceğiniz bir tablet ya da telefon kaleminiz yoksa kanalımızdaki ev yapımı tablet telefon kalemi yapma videomuzu izlemeyi unutmayın.